Merhaba arkadaşlar. Bugünkü derste hem Unity'de enum kullanmaya dair bir ufak bir örnek vereceğim. Hem de enum'ı editörde, inspector'ın editör kısmında nasıl yapılabilir tarzında bir örnek vereceğim. Şimdi burada mesela ilk önce ben yaptığım bir örneği göstereyim. Bu araba türünde bir enum hazırladım. Ve burada çeşitli seçenekler var. Seçtiğimiz zaman da ona uygun çıktı alabiliyoruz. Mesela bakın, şimdi çalıştırıyorum. Sonra kodları açıklayacağım. Bakın, şu anda hiçbir şey seçili değil. Audi'yi seçtiğim zaman bakın, burada sürekli Audi arabayı seçtiniz. BMW'yi seçtiği zaman BMW'yi seçtiniz. Honda, Mercedes, Audi, None gibi. Yani seçtiğimiz şeyin de çıktısını alabildiğimiz tarzda bir ufak bir örnek yaptım. Şimdi bunu yapabilmek için şeydi proje kısmına baktığımız zaman normal bizim bir test scriptimiz var. Bir de bu enumları hazırlamak için ayrı bir class şeklinde yaptım ben. Bir tane normal bir class hazırladım, yaptım ve ismini araba koydum. İlk harfi büyük. Bunun kod kısmı ise şöyle. Bu enum olacağı için normalde hani bir C# script oluşturduğunuzda public class, class'ın ismi ve iki nokta üstü MonoBehaviour yazar ya, buraya da aynısı gelmişti. Ben class'ı sildim, enum yazdım. Arabadan sonraki, yani şuradaki şunları da sildim. Tamamen yani class'ı enum class'ı yapmış oldum. Ve ismini de araba dedim. Bunun ismini direkt seçenek, bu başka şekilde enum yapılabiliyor da ben basit olsun diye bu şekilde yaptım. Bunun içine de istediğimiz neler koymak istiyorsak onları yazdım. İşte none hiçbiri demek. Audi, BMW, Honda şey gibi. Bunu göstermek için ise private olarak siz bunu isterseniz public yazarsınız. O zaman serialize field yapmanıza gerek kalmaz. Araba class'ından bu araba değişik araba türünü ben verdim. Siz buraya farklı bir isim yazabilirsiniz. İşte araba class'ından bir araba türü değişkenini oluşturdum ve ilk seçeneği, yani direkt normal ilk seçeneğini de arabadaki none verdim. Siz direkt farklı bir şey de verebilirsiniz. Sonra bu seçtiğimizi, çalıştırdığımızı anlamak için ise ufak bir if else if örneği yaptım. İşte araba türü, seçim araba türü zaten burada anlayabiliyorsun. Mesela siz bunu şey gibi düşün. Hani oyun esnasında ya da editör anlamında işte bir şey seçtiğiniz zaman nasıl ulaşırsınız? Bu şekilde ulaşabilirsiniz. İşte araba türü eşit eşit arabadan hangisi ise oysa bunu yap, o değilse şunu yap, o değilse şunu yap tarzında bir örnek yapabilirsiniz. Ben işte araba türü none'sa bunu yaz. İşte araba türü Audi ise seçilmişse bunu yaz. Şu seçilen kısım, yani şurada seçtikten sonra yazan kısım hangisi seçilmişse, şu artık seçilen kısım ya. Bu şey gibi düşün.
Buradaki artık bu da Mercedes'i seçmiş bu. İşte seçilen kısım araba Mercedes ise o zaman şu komutu çalıştır tarzında. Tekrar baştan alayım. Bir tane araba, bir class, bir script oluşturdum. İsmini araba dedim. Ve public enum araba diye yazdım. İçine hangi listelenecekleri yazdım. Daha sonra benim ana scriptimde, yani objeye bağlı olan, objeye bağlı, bakın burada test scriptim var. Objeye bağlı olan scriptte ise bir tane buna ulaşabilecek bir nesne oluşturdum. İşte private araba, araba türü, yani araba cinsinden bir araba türü isimli bir değişken oluştur dedim. Ve araba nokta none, hani karşılığında nasıl int a eşittir dersiniz ya, ilk başta bir değer verirsiniz. İlk değeri de arabadaki şu listedeki none seçeneği olsun dedim. Zaten bakın buraya siz hani araba nokta dediğiniz zaman liste zaten çıkıyor şurada. Hani Audi, bak none, Audi, Mercedes, BMW hepsi çıkıyor. Ben buradan none'ı seçtim. Ve ilk başlangıcı none olsun. Ki zaten buradan gözüken onu bunu seçtiğim için buradan gözüken de none. Hani normalde none gözüküyor ya. Hani ben bunu oyunu çalıştırdığımda mesela bakın araba none değil de atıyorum ne olsun, BMW olsun. Örnek veriyorum ben size. Compile etsin. Bakın oyunu çalıştırdığımda bakın şunu bir sileyim. Yani BMW'yi seçtiniz. Honda'yı seçtiniz. None'ı seçtiniz. Tamam, bu ilk değerini veriyorsunuz burada. İlk değerini BMW verin ya da farklı farklı bir şey verme. Sonra bu update kısmında bu koşulları yaptığı zaman hangisi seçenek seçilirse onlar da seçilmiş oluyor. Bu şekilde hem bir ufak bir enum örneği yaptık. Hem de Unity Editor tarafında nasıl mesela şimdi kamerayı seçtiğiniz zaman şurada şey çıkıyor ya, bunlar da bir enum yani. Şunlar da bir enum. Tabi biraz daha farklı bunlar bu şekilde yapılması. Ama basit manada biz de kendi enumumuzu oluşturmuş olduk. Kendi listemizi oluşturmuş olduk. Ve Unity Editor tarafından da bu şekilde gözüküyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.